Kocakafa nokta org Açık Lise Kursları, Çağdaş Çözüm Lise Kursları, Gazi Hoca. Bugün beş Şubat iki bin yirmi bir Cuma saat on dört. Öncelikle herkesin, tüm Türk aleminin cumaları mübarek olsun. Tüm dünya aleminin, insanlık aleminin mübarek cumalar, hayırlı cumalar getirmesi dilekleriyle hepinize hayırlı cumalar dilerim. Selam alan herkese selam aleyküm. Selam veren herkese de yayın başından yayın sonuna kadar aleyküm selam. Gündem açık lise. Gündem tabii ki yirmi beş Şubat yirmi beş Mart'ta yapılacak açık lise online sınavları. Bunlarla ilgili bir bilgilendirme, bir değerlendirme videosu paylaşacağım sizle. beş Şubat, yirmi beş Şubat'a yirmi gün kaldı bir süreç. Hocam yirmi gün çok kısa bir süreç, nasıl çalışacağım? Online sınavlar için yedi günde çok uzun bir süreç, beş günde bir uzun bir süreç, en kötü ihtimalle iki günde çok uzun bir süreç arkadaşlar. Çünkü iki tane periyodik olarak tanımlanmış online sınav var. Önceki videolarda online sınav özelliğini tek tek ayrıntılı ayrıntılı anlattım. Burada biraz kalburüstü öğrenci hem yirmi beş Şubat sınavında hem de yirmi beş Mart sınavlarında kendisine lazım olan otuz beş artı otuz beş yetmiş krediyi az çaba göstererek, az hedef amaç göstererek çok rahat bir şekilde alabilir, alması lazım. Alması için ne gerekiyor? Onları bilmesi lazım. Benim bu videoyu izleyen açık lisedeki öğrenci arkadaşlarıma en önemli uyarılarımdan birisi, Açık Lise Müdürlüğü ta Aralık ayında ve Eylül-Ekim ayında seçmiş olduğunuz derslerden ekleme, düzeltme, çıkartma yapmış olabilir. Bunu da resmi sayfasından resmi olarak açıkladı. O yüzden hangi dersleri seçtiniz? Hangi dersler seçilmiş? Sizin adınıza ders çıkartılmış mı? Ders eklenmiş mi? Mutlak suretle Açık Lise sayfanıza girin, bakın.
Online sınavın işleyişiyle ilgili genel bir çalışma henüz yapmadı veya yaptıysa da Açık Lise bunu paylaşmadı. Aleykümselam arkadaşlar. Bana göre önümüzdeki hafta beş, yedi daha on ikisi önümüzdeki hafta yayınlaması lazım. Ama zaten ne olacağı üç aşağı beş yukarı arkadaşlar belli. Önümüzde birinci dönem yirmi beş Şubat sınavı var. Sonra yirmi beş Mart sınavı var. Temmuz'da on yedi yaşından gün almış, ya on sekiz yaşından gün almış olanlar, on yedi yaşını doldurmuş olanlar, yani iki bin bir Temmuz iki bin dört ve öncesi doğumlu olan arkadaşların hepsi üçüncü dönem Temmuz sınavları var ki görülen olay o sınavda ya e-sınavda, yani okullarda bilgisayar başında olacak. Ha hocam kamera var mı, kamera var mı? İşte e-sınavlarda kamera var. Öğrenciler kayıt altında, öğrenciler izleniyor. Veya e-sınav merkezlerini öyle çok yoğun bir şekilde arttıramazlarsa o tarihe kadar ki Milli Eğitim'in her ilçede yetecek kadar e-sınav merkezi açma projesi var. Sırf sizinle ilgili değil, örgün sınavlarla ilgili de proje var. Yani üç tane otomatik elektronik ortamda soru bankaları ile yapılacak sınav var ki bu üç sınavdan yüz beş kredi almamanız için hiçbir neden yok arkadaşlar. Bunu öncelikle uyarayım. İlk uyarımı yaptım. Arkadaşlar herkes, herkes ama herkes Açık Lise'deki öğrenci sayfasına girsin. Şubat sınavı, Şubat sınavı, Osman hayrola, Şubat sınavı da farklı derslerle karşılaşmayın. Çünkü Açık Lise bunu uyardı. Dönem dönem güncellemeler yapıyorum. Dönem dönem, dönem dönem değerlendirmeler yapıyorum. O yüzden de kontrol edin uyarısı verildi. İstiklal Marşımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye halkının, Türk milletinin en önemli özelliğidir.
Her toprağımızda, her karış toprağımızda özgürce okunup daha yüksek seslerle seslendirmesi dileğiyle. Ama her zaman. Yani temel mantık, temel ortak noktamız İstiklal Marşımız olması lazım. Bu topraklarda doğan her kişi mezhebine, dinine, diline, ırkına bakılmaksızın Türktür. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti topraklarında doğmuştur. O zaman da İstiklal Marşımıza sahip çıkmamız gerekir. Temel mantık bu zaten. Evet, dediğim gibi politika yapmayacağız. Bunlar politika değil, bunlar temel temel kavramlar. Evet, ders devam edersek tekrar tekrar hatırlatma yapıyorum. Çevrenizde çevrenizde açık liseye, açık ortaokula kayıtlı olup da silik kayıt olan donuk durumdaki her arkadaşın on beş Şubat'a kadar açık lise sisteminde gidip kayıt olmasını öneriniz. Yeni kayıt yaptıran arkadaşlar da sistemde sistemde derslerini mutlaka seçsinler. Mutlaka ders çalışmaya başlasınlar arkadaşlar. Biliyorsunuz dün T Y T, A Y T başvuruları başladı. Onunla ilgili de çok fazla düşünmeden ilinizde, ilçenizde bulunan bir okula gidip, bir liseye gidip kaydınızı yaptırıp o bir kenara gitsin arkadaşlar. Şu anda bizim için önemli olan birinci süreç açık lise sınavları. Osman, İstiklal Marşı okullarda, okullarda pazartesi günü sabah ilk dersten önce, cuma günü de son dersten sonra okunur. Her zaman okunmaz. Haftanın ilk günü ilk dersten önce, haftanın son günü son dersten sonra okunur. Ve tüm okulun topluca okunur. Eğer okullar on üç Mart'tan on beş Mart iki bin yirmiden beri kapalı, pazartesi günü ve cuma günü İstiklal Marşı'nın okunmasını yöneticilerimiz yeni fark ettilerse o da maalesef onların ayıbı. Yani görevlerini yapıyorlar, farklı bir şey değil.
Her ders değil. Ondan önce andımız vardı. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam. O ilk öğretim okullarında, ortaokulda her gün ilk gün ilk dersten önce okunurdu. O şu anda okunmuyor. Neyse, fazla politika yapmayalım. Bazı şeyleri işlerine gelince uyguluyorlar. Bazı şeyleri işleri gelmeyince uyguluyorlar. Evet. Şimdiki olay dediğim gibi şu T Y T A Y T dönemi altı olan her arkadaş en azından T Y T sınavına başvuru yapsın. Sınav başvuru ücreti doksan lira. Hem T Y T'ye hem A Y T'ye hem T Y T'ye hem A Y T'ye başvuru yapacak arkadaşlar için yüz seksen lira sınav ücreti. Sınav tarihi yirmi altı yirmi yedi Haziran. O tarihe kadar bizim daha yapacak çok işimiz var. Çalışmak isteyen arkadaşlarla ilgili kitap önerilerim mutlaka olacak. Sizlerin seviyesine, hedeflerine, amaçlarına uygun kitaplar önereceğim. Üniversiteye arkadaşlar normal öğrenciler dört yıllık iyi bölüm, kalburüstü bölüm için hazırlanan arkadaşlar en az iki yıl önceden hazırlanıyorlar. En az iki yıl düzenli olarak dershaneye gidiyorlar. Yani bunları ben değerlendirdiğim zaman hocam yani Ö S Y M'nin sayfasından yapabilirsiniz. Aslında liseler alıyor. Şu anda pandemiden dolayı bazıları almayabilir ama her ilçede liseler alıyor. O konuda sıkıntı sorun yok. E-Devletinizden yapabilirsiniz. Sıkıntı sorun yok. Ee, Sevil, o saat hep dokuzu beş geçiyor. Saatin içindeki pil ters çevrilmiş bir vaziyette. Her defasında e, videoyu izleyen, Atatürk'ü seven, sevmeyen, sevmeyenlere de maalesef çok var. Yani dünya üzerinde herhalde başka bir toplum, başka bir grup yoktur. Kendi kurtarıcısını <coughs> sevmeyen. Ama bir şey diyemiyorum. Yani inşallah insanlar daha çok okuyup daha çok aydınlattıkça <coughs> Doğruları görürler. <coughs> Arkadaşlar pardon. <coughs> Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü severler ki Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti milletinin Cumhuriyeti sevmeyen insanlara da çok fazla ihtiyacı yok. Kendileri bilir. Evet. Herkes kanal açabilir. Niye açmayasın? Koca Kafalar bizim uzaktan eğitim sayfamız. Koca kafa mantığı iyi düşünen, büyük düşünen, beyni çok çalışan insanlar için kullandığımız bir kavram. Yoksa aklı kıt insanlar için kullandığımız bir kavram değil. İnsan beyninin yüz olarak kabul ettiğimizde yüzde beşinin çalıştığı bir beyinde bizim koca kafa dediğimiz olay o yüzde beşi zorlayan, yani yüzde beş buçuk, yüzde altıya doğru çalışmayı düşünen arkadaşlar için tanımlanmış bir kavram, koca kafa kavramı. Bizim seçmiş olduğumuz bir isim, seçmiş, seçmiş olduğumuz bir süreç. O yüzden de isim o. Evet. Mantık o arkadaşlar. Ha bununla beraber online sınavlarla ilgili Açık Lise'nin şu anda bir sınav örneği henüz yayınlanmadı. Ama ben yaklaşık olarak geçen hafta pazar birinci haftası içerisine girdi. Bizim w w w nokta koca kafa nokta org uzaktan eğitim sayfamızda sizler için, sizlerin kayıtlı her dersi için, bakın arkadaşlar, bazı sayfalar bizim sayfanın önüne de YouTube'dan reklam vermişler. Ortak dersler değil. Tüm dersler. yüz yirmi beş dersin tamamı Almanca ve Fransızca hariç Açık Lise'deki tüm zorunlu derslerle ilgili her dersten sekiz tane temel sınav var. Birbirinden farklı sekiz tane sınav. Yani yüz altmış soru. Biz şunu diyoruz. Ukalalık yapmıyoruz. yirmi beş Şubat'taki açık lise sınavına girdiğinizde en az on beş orijinal sınav sorusunu, ki aslında bu sayı yirmi, En az on beş orijinal sınav sorusunu Koca Kafa nokta org'da göreceksiniz. Sizin çalıştığınız sorular olacak. Bu yüzden de matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce, sözel derslerle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Tüm sorular orada arkadaşlar. Tüm sorularla karşılaşabilirsiniz. Tüm sorulardan doksan, seksen beş puanlar almamanız için hiçbir neden yok. Ki biz kendimize o kadar güveniyoruz ki açık liseye, açık liseye kayıtlı her öğrenciye birinci sınavları sekiz tane sekiz takım sınav var. Birinci sınavları ücretsiz olarak açtık ki hem online sınav tecrübeniz olsun hem de soruları görün. Ha, geri kalan yedi sınavı da, yedişer sınavı da almak istiyorsanız kırk lira ücret ödeyip alabilirsiniz. Şenay ne diyor şimdi? Hocam ben bir şey duydum. Birileri sınav sorularının ticaretini yapıyormuş. Alsam mı acaba? yüzde yüz çıkıyormuş. Doğru mudur sizce? Arkadaşım, benim bahsettiğim olay, yani sınavı alsanız orada her şey yok. Öbür tarafta online sınav formatıyla orman, online sınav formatıyla her şey zaten var. Ayrıca bir şey almanıza gerek yok. Üniversite sınav soruları, üniversite sınav sorularının temel mantığı, üniversite sınav soruları her sene yeni özgün soru hazırlar. Ha, bu özgün sorular hazırlarken de bakın ben T Y T'ye hazırlanacak arkadaşlara açık lisedeki Edebiyat bir, Türk Dili Edebiyatı bir, Türk Dili Edebiyatı sekiz. Tüm edebiyat derslerinin tamamını çalıştığınız zaman buradaki Koca Kafa nokta org'daki tüm edebiyat sekiz sorularını bir ile sekiz arasında çözdüğünüz zaman açık lisede on beş tane net, şey üniversite hazırlığında on beş tane net yapabilirsin. Yani aslında her şey bizim soru bankamızda. Bizim soru bankamızda ne var? Koca Kafa nokta org'da. yüz yirmi beş tane farklı ders var. Yani sadece zorunlu dersler yok. Arkadaşlar yine aynı muhabbete döndünüz. Bakın geçici olarak yine birilerini engelleyeceğim. Bu sefer geçici olarak değil, daimi olarak engelleyeceğim.
Osman, ortalığı da karıştıran geçen defa da sensin, şimdi de sensin. Yapma. Yeter. Şu kendi aranızın içerisindeki didişmelerden vazgeçin. Lütfen. Yoksa engel atacağım. Ha, tehdit etmiyorum. Atarım. yüz yirmi beş farklı ders. Her dersten sekiz tane sınav. Her sınav birbirinden farklı yirmi. sekiz çarpı yirmi yüz altmış. yüz altmış çarpı yüz yirmi beş yirmi bin dört yüz tane farklı soru bankası var. Tek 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 biz bunları inceledik. Tek tek sizlere uygun hale getirdik arkadaşlar. Ve bunların hepsi Koca Kafa nokta org'da. Evet. Yapacağınız şey w w w nokta koca kafa nokta org'a abone olmanız, oradan ücretsiz birer sınav sorularını görmeniz, beğenirseniz de ücretli abonelik yapmanız. T Y T'de kırk tane Türkçe sorusu var. kırk tane matematik sorusu var. yirmi tane sosyal sorusu var. Sosyal içerisinde beş tane tarih, beş tane coğrafya, beş tane felsefe, beş tane din kültürü, ahlak bilgisi sorusu var. yirmi, yirmi tane de fen sorusu var. yedi tane fizik, yedi tane kimya, altı tane biyoloji. A Y T'de ise teknik olarak teknik olarak sorular var. Osman, bamı yiyeceksin biraz sonra. Az sonra bir daha paylaşım yaparsan bamı yiyeceksin. Bilmiyorum, sayfaya eğlenmek için mi giriyorsun, heyecan için mi giriyorsun? İsim yok. Matematikten her yerden çıkıyor. Ama problemlerin dört beş tane soru ağırlığı vardır. Sırf problemler yetmez. Hepsini çalışman lazım. Evet arkadaşlar, farklı sorusu olan açık lise ile ilgili kimse kimseye laf sokmasın. Osman, geyik yapacaksan can git başka kanallarda yap. Evet. Açık Lise'ye şu ana kadar Koca Kafa Org'a, Açık Lise online sınavlarına, Koca Kafa Org'un online sınavlarına abone olmayan herkes abonelik ücretsizdir. Sayfaya girsin, abone olsun. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.